Sanayi TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Ceylan Köseoğlu. Ekonomi Rüzgarı başlıyor. Ağustos'ta cari işlemler açık verdi mi? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ödemeler dengesi verilerini açıkladı. Açıklanan verilerden Ağustos 2023'te cari işlemler hesabı 619 milyon dolar açık verdiğine ulaşıldı. Dış ticaret açığı da 7 milyar 104 milyon dolar olarak açıklandı. TÜİK işe alım yapacağını duyurdu. Türkiye İstatistik Kurumu 20 uzman yardımcısı istihdam etmeye hazırlanıyor. TÜİK uzmanı olarak yetiştirilecek adaylar Ankara'daki merkez teşkilatında görevlendirilecek. Adaylar başvurularını 11 ila 20 Ekim tarihleri arasında E-Devlet üzerinden yapabilecekler. Emeklilere yapılacak destek ödemesi mecliste. Çalışmayan emeklilere verilmesi planlanan 5000 liralık destek ödemesi bugün meclise sunulacak. Düzenleme dul ve yetim aylığı alanlara da yansıyacak. Ocak ayında kamu görevlilerine %50, SSK ve BAĞ-KUR emeklilerine de %40'a yakın zam yapılması bekleniyor. Zincir marketler indirim furyasına katıldı. Geçtiğimiz günlerde Ticaret Bakanı indirim furyası çağrısında bulunmuştu. Hükümetin çağrısının ardından market zincirler ard arda indirim kampanyalarını açıkladı. Zincir marketler çeşitli ürünlerde %50'ye varan indirimler yapacaklarını duyurdu. Mobilya sektör temsilcileri de enflasyonla mücadele için yıl sonuna kadar fiyatları sabitleme kararı aldıklarını aktardılar. Gündeme dair ekonomi haberleriyle karşınızdaydım. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.